Arkadaşlar bugün itibariyle 6 numaralı kapı açıldı ve bilin bakalım topluluk neyi seçti. Dün ben videoda 5 numara kapının arkasında Kenji olduğunu düşünüyorum demiştim ve 5 numara da seçildi nitekim. Çünkü topluluk da artık yorumlarda da 700'den fazla yorum geldi videoya ve çoğu kişi Kenji'nin bu kapının arkasında olduğunu artık hemfikirdi. Gördüğünüz gibi yanılmadık, bildik abi, doğru teori ürettik, yanılabilirdik ama yoğunlukta zaten dünkü videoda da göstereyim size şöyle. 55.000 izlendi 22 saat içerisinde, 1900'den fazla like atıldı, 3 tane sadece dislike atıldı. Sadece ben bu videoda arkadaşlar burada Kenji'nin çıkacağı kapıyı değil, birçok kapının arkasındaki çıkabilecek alternatifleri konuştum. Yine bu videoda da arkadaşlar Lumi ve ücretsiz elması hangi kapının arkasında olacağı ile ilgili sağlam teoriler ürettim. Bu arada arkadaşlar ücretsiz Kenji kostümünüzü hala göremediyseniz haberlere tıklıyorsunuz ve burada ödül al butonu var. Ona tıkladığınızda Kenji kostümü gelecek. 6. günle birlikte toplamda 6 kapı açıldı ve 14 kapımız daha bizim kapalı duruyor. Geriye kalan ödüller arasındaki en çok bizi heyecanlandıran kısım Lumi ve ücretsiz 20 elmas tabii ki. Bir nebze de 500 krediyi de insanlar istiyor olabilir. Sonuçta karakter açmanıza yarıyor krediler. Bu videodaki amacımız da bu 3 ödülün hangi kapının arkasında olacağını tespit etmek. Dünkü videoda da arkadaşlar üstüne durmuştum. Kısaca izlemeyenler için söyleyeyim. Videodaki mottomuz bizim en alakasız kapının arkasından aslında büyük ödüllerin çıktığını tespit etmiştik. O yüzden de yine arkadaşlar Lumi deyince akla ilk gelen kapılardan birazcık uzaklaşacağız. Elmas'ta ise değişik bir teorim var. Şu anda arkadaşlar zaten bak açmamamız gereken kapıları sıralamak istiyorum öncelikle. Şöyle bir 17 numaraya baktığımızda bir otomat görüyorum. Otomatın içerisinden Lumi'nin çıkma ihtimali bence develerin dama çıkmasıyla eşit. Yani alakasızın ötesinde bir şey bu. Hiçbir şey anımsatmıyor bize bu kapı. Muhtemelen içerisinden geçenki videoda söylediğim gibi güç puanı çıkacak. 200, 1000, 500 artık ne istersen ne haltsa hiç önemli değil bizim için. Biz bu kapıyı mümkünse açmamamız gerekiyor. 16 numaralı kapının arkasında tamamıyla ben aldatmacı olmadığını düşünüyorum. Altın çıkacağı ihtimalini düşünüyorum. Yani bir altını zaten çıkardık. Geriye 200 ve 1000 altınlar kaldı. Hani 1000 altın çıksa bile kimi mutlu edecek? Buradan bir tane aksesuar altını çıkmış olacak. O yüzden bence 16 numaralı kapıya da asla şu an için geriye kalan günlerimizde dokunmamamız gerek. Toplamda 4 kapı açabileceğiz arkadaşlar. Bunu unutmayın. O yüzden haklarımızı olabildiğince idareli kullanmamız lazım. 14 numaralı kapının arkasında ise ben yine arkadaşlar star hediyesi olduğunu ama star hediyesi miktarının 14 değil de pardon 10 değil de bir tane olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü burada bir efsanevi star hediyesi görseli verilmiş. Hani bize biraz daha böyle teşvik edici, buraya tıklayın dercesine gösterdiği için Ben buna zehirli bir kapı olduğunu ve içinden bir star hediyesi çıkacağını düşünüyorum. Bence o yüzden şu an bu kapıya da henüz oy vermememiz gerekiyor. Onu da eklemiş olayım. Geldik abi şeker kutusuna. Ücretsiz ultra kupa kutusu buradan çıkabilir mi? Evet arkadaşlar, dünkü yayınlamış olduğum videoda ben ücretsiz ultra kupa kutusunun 9 numaralı kapıdan çıkabileceği üzerine bir teori geliştirmiştim ama birçok kişi yorumlarda şunu da eklemişti. Abi sanırım unuttun. Şeker kutusu olaraktan ultra kupa kutusunu açmıştık Cadılar Bayramı'nda. Evet haklısınız. O aklıma gelmemişti ve gerçekten de mantıklı da bir teori. Yani yorumlara siz düşüncelerinizi yazın arkadaşlar. Hepsini okuyorum ve gerçekten sizlerin teorilerinde mantıklı olanları da kendim uyguluyorum videolarımda. O yüzden fikirlerinizi yazın lütfen. Ultra kupa kutusunun çıkma ihtimalini düşünüyorum. Bu arada bence arkadaşlar kredi 500 kredi, Lumi efsanevi pardon işte ultra kupa kutusu ve 20 elmas. Toplamda daha 4 tane büyük ödül var. Ve bu 4 ödülü bizim geriye kalan 4 kapıdan en az 3 tanesini bulmamız lazım. Bir tane fire hakkımız var. Onu da düzgün kullanmalıyız. 11 numaralı kapıya gelelim. 12'de ultra kupa kutusu olabilir dedik. 11 numaralı kapıda ise yani açık ara ben buradan bir tane sushi çıkaracağımızı düşünüyorum. 10 sushi. Kimin umrumda 10 tane sushi? Benim değil açıkçası. Çünkü günlük savaşlardan da sushi kazanabiliyorsunuz. Gerçekten mantıklı değil. Burada arkadaşlar 10 numaralı kapı. Evet, çok tehlikeli bir kapı. Evet, hepinize cazip geliyor. Ama bu kapının arkasından Lumi değil de şeyi de çıkarma ihtimalimiz var. Mortis'in 2 gün yasaklanması. Çünkü bir hapishane görseli verilmiş. 2 adet göz var. Bu da içeride bir canlı olabileceği ile ilgili bize tabii ki bir gönderme yapılıyor. Bence 10 numarayı illaki açmamız gerekecek. Ya Mortis çıkacak buradan ya da Lumi'nin kendisi çıkacak diye düşünüyorum ben. Ben dünkü teori videomda arkadaşlar 9 numaralı kapının arkasında uzay görünümünden kaynaklı, hani biraz daha böyle modern bir tasarım olduğu için Ultra kupa kutusu çıkacağını yorumlamıştım herkese. Sizler haklı görenler de olmuş. Bu arada hala ben bunun arkasından Ultra kupa kutusunun çıkabileceğini düşünüyorum. Star hediyesi görseli var. Yine arkada bir shade var. Önünde 3 tane star hediyesi var. Biraz böyle toz tutmuş gibi inceden bir star hediyesi vibe'ını vermişler. Ben bu kapının arkasında 10 adet star hediyesi olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Sizler fikrinizi yazabilirsiniz tabii ki. 7 numaralı kapı. Ben arkamda Mortis'i saklıyorum diye bas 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 bağırıyor. Peki Supercell bu kadar kendisini bariz bir şekilde belli eder mi? Mortis'in diyorum. Ben açıkçası bu kapının insanları ters köşe yaptığını da düşünenlerdenim. Önündeki yarasa olsun, kapının hapishane dizaynı ile olsun, arkasında iki tane şeytani göz olsun. Hani insanlar bunun arkasından Mortis'in 2 gün yasaklanacağı ihtimalini hesaplıyorlar.
Ben açıkçası çok da emin değilim arkadaşlar. Bunun arkasından Lumi bile çıkabilir. Ama bu kapıyı bizim günün sonunda açmamız gerekecek. Çünkü iki göz olduğu için bir canlı olduğuna emin gibiyiz. O yüzden bence şu anda bu Lumi olma ihtimali olan kapılardan birisi. Benim gerçekçi düşüncemi soracak olursanız Mortis'in 2 gün banlanması gereken kapı işte karşınızda. Dün ben bu kapının güç puanı olma ihtimaliyle ilgili yorumlar yapmıştım ama sonrasında bayağı bir düşündükten sonra mor bir kapı olduğunu, morun biliyorsunuz ki Mortis'te bir ilişkisi var. Hani mor renkler Mortis'le uyumludur. Ve onun yanı sıra closed, yani kapalı diyor abi. Basbaya diyor ki kapalı. Mortis kapalı. 2 gün boyunca Mortis'i kapatacaklar. Bu kapıyı açtığımızda ben içerisinden Mortis'in 2 gün yasaklanacağını düşünüyorum. Bence o yüzden bu kapıyı şu anda seçmememiz gerekiyor. Çünkü kimse Mortis'in 2 gün yasaklanmasıyla bence ilgilenmiyor burada. Hakkımızı buna harcamamalıyız. Geldik 4 numaraya. Arkadaşlar 4 numarayı dün de söyledim videoda. İnsanla birebir uyuşan bir kapıya benziyor. Evet, oradaki mor detaylar var. Belki bu sizi yanıltıyor olabilir. İçerisinden güç puanı çıkacağını varsaydırabiliyor olabilir. Ama bir güç puanıyla bu kapının hiçbir alakası yok. Güç puanıyla çok daha alakalı kapılar var. Örneğin yan taraftaki 3 numaralı kapıya baktığınızda da inceden bize bir güç puanı zaten vibe'ını veriyor. Yine orada şekerdir önünde, işte enerji içeceğidir falan filandır. Onlar daha böyle uyumlu güç puanıyla. Ama bu kapı bildiğin abi vahşi batıdan fırlamış, içerisinden Lumi çıkacakmışçasına vibe'ı veren bir kapıya benziyor. Hani ben bunun içerisinden yine bir tehlikeli olacağını, Lumi'yi çıkarabilme ihtimalimizi yorumluyorum. 4 numarada bence illaki açmamız gereken kapılardan birisi. Zaten 2 ve 1'i açtık. Geldik abi elmas kapılarına. Zaten bu gördüğünüz iki kapıdan birinden 20 elmas çıkaracağız. Supercell eğer ki 20 elması bu kapılar dışında bir şeye koyduysa sıçtık yani. Hani hiçbir mantıkla bulamayız o kapıyı. Biz tamamen şansa bıraktık demektir o saatten sonra. 20 elmas ve 19 elmas. 19. kapıda baktığımızda hani kapı çok mükemmel görünüyor. Albenisi olan bir kapı. Etrafında hayaletler falan filan. Böyle Supercell bayağı uğraşmış kapıya. Ve ben bunun tuzak olduğunu düşünüyorum. Bunun bir elmas olduğunu düşünüyorum. Eğer beni dinliyorsanız, içgüdülerime de <laughs> güveniyorsanız birazcık, Supercell bu kadar düzenli bir kapının arkasına 20'yi koymaz abi. 20 elması biraz da böyle marjinal olsun diye 20 numaralı kapıya koymuş olabilir. Ha beni ters köşe de yapıyor olabilir şu anda. 20-20 işte insanların aklıyla oynayıp kırık kapının arkasından bir elmas çıkarabilir mi? Çıkarabilir. Ama bence ilk şansımızı 20 numaralı kapıdan kullanmamız gerekecektir. Onu ben bir söyleyeyim. Onun dışında arkadaşlar şimdi bizim amaçlarımız Ultra Kupa kutusu, 500 kredi, bir Lumi ve 20 elmas. 20 elmasın tahminini yaptık abi. Kesinlikle açılması gereken kapılardan birisi. Ultra Kupa kutusunun bu kapının arkasında olma ihtimalini düşünüyoruz. Geldik abi 10 numaralı kapıya. 10 numaralı kapı zaten görsel olaraktan Doğrudan bize Lumi'yi anımsatıyor. Ve ben bugün de zaten muhtemelen oyumu 10 numaralı kapıdan yana kullanacağım. Lumi'nin çıkacağını ümit ediyorum buradan. Bu arada Lumi benim hesabımda var. Peki ne olacak o zaman? Abi 1000 kredi alıyorsun. Ben de açıkçası 1000 kredi için şu anda bu kapıyı açacağım. Çünkü uzaylı şöhretini ilerlemek istiyorum. 7 numaralı kapı yine Lumi'nin olma ihtimali olan bir kapı. Bugün değilse bile yarınki açacağımız o 3 kapıdan birini 7 numaralı kapı seçmemiz lazım. Bunu da kesinlikle bir denemeliyiz. Ve 6 numaralı kapıya dediğim gibi dokunmuyoruz. Yarınki açacağımız 3 kapıdan birinin de ben 4 numaralı kapı olacağına inanıyorum. Kısacası bugün bence topluluk olarak, Türk topluluğu olarak, bu videoyu izleyenler olarak 10 numaralı kapıya oyumuzu verelim. Hiçbir şey kaybetmeyeceğiz. Şu anda büyük dünya topluluğu da 10 numara demiş bu arada. Lumi'yi çıkarırız. Keyfimiz yerine gelir. Lumi'yi çıkardık abi. Peki bizim diğer o 3 büyük ödülü de almamız gerekmiyor mu? Bunun için yapmamız gerekenler. Öncelikle eğer Lumi çıkarsa, bak tekrar söylüyorum. Lumi'yi çıkarırsak yarın bu 7 numaralı kapıyı açmayın. Gerek yok. Vallahi gerek yok çünkü içerisinden Mortis çıkarırız eğer öyle bir durum olursa. Eğer 10 numaralı kapıdan Lumi'yi çıkaramazsak bu 7'yi kesin açacağız. Bu aklımızda bir bulunsun. Ben size bugün Lumi'yi çıkardığımız matematikten anlatacağım. Yarın o zaman 7'yi seçmiyoruz. Neyi seçiyoruz abi? 4 numaraya oyu veriyoruz. Bir topluluğun bir kısmı 4 numaraya veriyor. Onun dışında burada arkadaşlar bizim 12 numaralı kapı. Bak bu da bayağı bir oy almış. Ultra kupa kutusunun bu kapının arkasında olduğunu varsayıyoruz. Bir kapı hakkımızı da bunu harcadık. Ettim 2 abi ve geldik kardeşim oradan 20 numaralı kapıya. Ya 19'a çok fazla kişi oy vermiş bu arada. Elmas'ın burada olduğunu düşünüyorlar. Ama ben 20'den yana kendimi oraya yeğliyorum. Yani 3. son günde bu gördüğünüz bu 3 kapıyı da açarsak bence büyük ödüllerin çoğunu alırız diye düşünüyorum. En azından 4 büyük ödülün 3 tanesi hedefimiz. 4'te 4 yaparsak da tadından yenmez. Hadi ilk işimiz yarın bu Lumi'yi almak olsun. Benden bu kadar olsun. Teori videomuz sona ermiş bulunmakta. Düşüncelerinizi yoruma yazın. Hoşçakalın ve bay bay.